Ünye'nin çok eski ve köklü bir tarihi vardır. Yunus Emre Türbesi'nden Aya Nikola kalıntılarına kadar gezi ve dinlenme alanlarıyla, temiz ve geniş kumsalıyla turizme kapı açılmaktadır. Ünye ilçesindeki çekimlerimizde Ünye Belediye Başkanı Ahmet Arpacıoğlu'nu makamında ziyaret ettik.
iki bin dört yılında AK Parti'den belediye başkanı adayı oldum ve seçildim.
Hı hı.
Allah'a şükürler olsun, milletimize çok teşekkür ediyorum kendilerine. Layık olma mücadelesi içerisinde olduk yıllardır.
Evet efendim.
Ünye'ye her şeyin en güzelini yapmaya çalıştık.
Hı hı.
Ve bu manada da bugüne kadar Allah'a şükürler olsun belediye başkanı olarak devam ettim. Öncelikle Ünye Belediyesi'nin personelinin kendine özgüveni temin edilmeli ve ekonomik yapısı da mutlaka düzeltilmeliydi.
Hı hı.
İşte başta ilk belediyemizin ve çevremizin yapısını, düzenini kurduk ve bu ekip ve ekipmanlarımızı bütün hızıyla yeniledik ve işe ilk önce kendimizden başladık.
Ünye Belediye Başkanı Ahmet Arpacıoğlu konuşmasında belediye olarak yapmış oldukları çalışmaları mikrofonlarımıza paylaştı.
Öncelikle bizim şehrimizin altyapısı yoktu.
Çok önemli.
En küçük yağmurda şehir sularla dolar ve bütün esnaf arkadaşlarımız da sabahlara kadar uyuyamazdı.
Hı hı.
Bütün yağmur suları, kanalizasyonlar, şunlar bunlar altyapısını değiştirdi. Ve kenar mahallelerimizde çamurdan geçilemeyen yollarımız vardı. Bu yollarımıza çalışmalarla başladık.
Evet efendim.
Ve bizden önceki on yılda Ünye'de yapılan yol metrekare cinsinden iki yüz yirmi bin metrekaredir. Bizim iki bin dört iki bin on birin sonu itibariyle yaptığımız yol dokuz yüz bin metrekaredir. İnşallah bu yılın sonunda bir milyon metrekareyi bitirmiş olacağız. Kanalizasyonun yüzde doksan beşinin üstündeki bir bölümünü hallettik Ünye'nin. Biz bir tanesi Ünye'nin doğusuna, bir tanesi de batısına olmak üzere. İki tane arıtma tesisi yaptırdık.
Hı hı.
Kanalizasyon arıtma tesisleri, biyolojik arıtma yaptırdık. Ve bu da teknolojinin en son imkanları kullanılarak yapılmaktadır. Ve iddialı bir meydan projesini ortaya koyduk. Ünye Cumhuriyet Meydanı yıllardır mezbelelik, taşıt ve yaya trafiğine geçit vermez.
Doğru.
Özellikle hanımlar çocuklarını eline alınca hangi araç nereden gelecek diye korkusundan çocuklarını elinden bırakamaz. Dedik ki biz bu meydanı dizayn ederiz. Geçmişte bunlara suni tedbirler alınmıştı.
Evet.
Biz yaptığımız ve çalıştığımız bütün meseleleri Kökünden hallederek bizden sonrakilere problem olarak çıkmayacak şekilde çözmek arzusuyla hareket ettik. İşte en bariz ve canlı örneği Cumhuriyet Meydanı'dır. Daha evveline gitmek gerekirse Dönerçeşme Meydanı'dır. Çok basit. Tabii Ünye'nin yine yıllardır bir problemi olan ve Ünye'nin özlemle beklediği bir alanımız daha vardı. Atatürk Parkı. Ve burayı bir an önce hizmete almak ve vatandaşlarımızın arzusunu gerçekleştirmek durumundaydı. Atatürk Parkı dediğimiz park sıradan bir park değildir. Büyük bir komplekstir. İçinde fitness spor aletleri olan, basketbol sahası olan, halı sahası olan, amfitiyatrosu olan, otoparkı olan, kafesi olan, restoranı olan ve birçok ekip ve ekipmanlarıyla büyük bir komplekstir. Yaklaşık altmış dönümdür. İyi bir park olduğunu düşünüyorum. Uzun yıllardır böylelik bir mezbelelik alanı da bugün hanımlarımız, kardeşlerimiz, bacılarımız, annelerimiz çok rahatlıkla o alanı kullanabilecek yapıya getirilmiştir. Atların da bizim yanımızda çok önemli bir yapısı ve değeri vardır. Başta Sayın Bakanımız İdris Naim Şahin'in önderliğinde Ünye'ye bölgenin bir ilk sayılabilecek güzel bir tesisini yaptık. yirmi at ve yirmi at sahibini aynı anda ağırlayabilecek bir otel bağlamında büyük bir binicilik tesisleri yaptık. Ayrıca turizm deyince Ünye'mizde biz bir kent ormanı da gerçekleştirdik ve Ünye'nin Asargaya Kent Ormanı'nı gelen ziyaretçilerimizin emrine sunduk. Bu yaptığımız çalışmalarda Sayın Başbakanımız ve hükümetimiz başta olmak üzere bir de bizim medeni iftiharımız, gururumuz olan Sayın İçişleri Bakanımız İdris Naim Şahin'den de Allah razı olsun.